Kıymetli arkadaşlar, tekrar merhabalar. Muş'tan herkese sevgiler, saygılar. Bir Almanca hikaye kitabı okuma etkinliğinde kitabımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, kitabımızı bitirelim ki yeni kitaplara geçelim arkadaşlar. Ee, kitabımızın üçüncü bölümünde kalmıştık. Ee, hemen başlayalım arkadaşlar. Vakit kaybetmeden. Hemen sayfayı genişleteyim. Evet. Genişlettik. Şöyle şu kısmı aldık. Değerli arkadaşlar, önce orijinal sesi, yani bu bir sesli kitap, sesli kitap, ee, bu sesli kitabın önce orijinal sesini dinleteceğim. Yani bu bölümün orijinal sesini dinleteceğim. Bu üç dört dakika sürebilir. Sabırlı olalım. Ben bu arada mouse'la takip edeceğim. Yani kelimeleri de böyle tekrar etmiş gibi hem sesini duyacağız. Bu da farklı bir etkinlik. Ee, bu ses bittikten sonra ben tekrar mesela bu bölümün başına geleceğim ve tekrar bunu, e, Türkçe anlamlandırmasını yapacağım. Ve Türkçe anlamlandırmasını bittikten sonra bu sefer de yine sesi dinleteceğim arkadaşlar. Yani üç defa tekrar etmiş olacağız. Ee, bu tekrar önemli arkadaşlar. Ee, hemen başlayalım vakit kaybetmeden. Önce sesi dinletiyorum arkadaşlar.
Doch sie beherrscht sich. Die Resultate sind falsch. Sie müssen falsch sein. Etwas anderes ist nicht möglich. Ich habe meinen Mann nie betrogen. Nie. Wir leben seit zehn Jahren zusammen. Ich liebe ihn. Ich sehe an ihrer Reaktion, dass sie ihren Mann lieben, aber auch an seiner, dass er sie liebt. Das ist schön zu sehen. Paare wie sie werden in der heutigen Zeit immer seltener. Aha, in ihren Augen ist alles selten. Die Paare, die sich lieben, die Paare, die sich gegenseitig betrügen. Unglaublich. Sagen Sie mir, was normal ist, sagt Amadeus. Es gehört nicht zu meinen professionellen Kompetenzen, Normalität zu definieren. Erlauben Sie mir, an Ihren Kompetenzen zu zweifeln und erlauben Sie mir ebenfalls zu gehen. Ich vermute, es ist mal wieder ein sehr seltener Fall. Ein betrogener Ehemann verlässt Ihr Büro, verletzt und tief traurig, bemerkt Amadeus. Beate steht auf, stellt sich vor die Tür und sagt, es muss einen Fehler geben. Glaub mir, mein Schatz. Ich weiß nicht welcher, aber da ist einer. Ich hatte nie einen Geliebten, nie ein Verhältnis mit einem anderen Mann. Glaub mir, Felicitas ist genauso sicher deine Tochter wie meine. Das ist es ja gerade was, sagt Doktor Hilde Fresenius. Sie wollen uns sagen, natürlich ist dies wieder ein sehr, sehr seltener Fall, dass meine Frau nicht die Mutter von Felicitas ist, bemerkt Amadeus erneut. Genau das ist es. Die Analysen sind klar. Ihre Frau ist nicht die Mutter von Felicitas.
Das müssen Sie mir erst einmal erklären, sagt Beate. Sie nimmt sichtbar ihre ganze Kraft zusammen, um nicht die Kontrolle über sich zu verlieren. Weder ihre D N A noch die ihres Mannes stimmt mit der von Felicitas überein. Wir haben nochmal Kontrollanalysen durchgeführt. Es ist eine wissenschaftliche Feststellung. Sie sind nicht die biologischen Eltern Ihrer Tochter. Das ist unmöglich, schreien beide Eltern im Chor. Nein, ähm, eigentlich doch, stottert Doktor Fresenius. Alle drei stehen vor der Tür, die zum Wartezimmer führt. Ich rate Ihnen dringend, zu Ihrem Hausarzt zu gehen oder zu einem Therapeuten. Sie brauchen jemanden, der Sie in dieser schwierigen Situation begleitet. Aber bitte vergessen Sie niemals: Erstens, die Eltern eines Kindes sind diejenigen, die es lieben und aufziehen. Und zweitens gibt es überhaupt kein Problem, gemeinsam ein Kind zu bekommen. Doktor Hilde Fresenius reicht zuerst Beate und dann Amadeus die Hand. Auf Wiedersehen und alles Gute. Wortlos verlässt das Ehepaar das Labor. Das Kapitel vier.
Evet. Değerli arkadaşlar, burada duruyoruz. Ee, şimdi ben tekrar Kapitel Drei'ye geleceğim. Orada mesela Türkçe açıklamasını yapa yapa bu bölümü bitireceğim. Tekrar sesi dinleteceğim arkadaşlar. Şimdi o bölüme tekrar geliyorum. Geldim. Evet değerli arkadaşlar. Ee, bu sesli kitapları mesela dinlemenin, özellikle yani sesli kitap okumanın, okumanın, dinlemenin, tekrar okumanın ve böylelikle bir pratik meydana getirmenin yani bir dil öğreniminde önemli bir faydası olduğunu kanaatindeyim. Ee, ben de özellikle mesela bu e, Almanca e, yani okuma etkinliklerinde böyle bu tür hikayeler, yani sesli hikayeler seçmeye çalışıyorum. Bu da onlardan biri. Güzel bir hikaye. Amadeus zannediyor ki mesela bu elde edilen test sonuçlarından dolayı yani karısının onu aldattığını düşünüyor. Çünkü doktor diyor ki yani bu test sonuçlarına göre Amadeus bu çocuğun babası değil ama doktorun henüz bitiremediği bir takım kelimeler var. Çocuk annesinden de değil, yani çocuk doğarken karışmış arkadaşlar. O nedenle böyle bir durum söz konusu. Hemen biz bunun Türkçe açıklamasını yaparken e, bakalım hikaye nasıl bir yön alacaktır arkadaşlar. Hemen başlıyorum.
Sie halten mich wohl für einen Idioten. Herr Selig, lassen Sie mich ausreden.
Evet, buradan başlayacağım.
Die Ärztin wendet sich Beate zu.
Üçüncü bölümden.
Frau Selig, bleiben wenigstens Sie vernünftig. Und hören Sie mir jetzt bitte sehr aufmerksam zu.
Evet. Evet.
Kapitel drei.
Buradan başlıyorum arkadaşlar.
Beate will schreien, doch sie beherrscht sich.
Evet. Burada durdurdum. Sesi durdurdum. Yani bu videoyu durdurdum. Şimdi işte mouse'la arkadaşlar böyle e, yani Bakalım nasıl yapabileceğim. Evet, demin böyle bir şey vardı. Ha. Mouse, rectangle, stickers, eraser. Hı. Şöyle focus olarak mesela seçeceğim. Şöyle arkadaşlar, böyle okumaya çalışacağım. Ee, hemen başlayalım. Beate Amadeus'un hanımı arkadaşlar, karısı. Ee, ona göre e, Beate will schreien, doch sie beherrscht sich. Doch sie beherrscht sich, yani kendisine hakim olmasını, hakim e, yani oluyor, kendisine hakim oluyor ama kendisi aynı zamanda mesela bağırmak istiyor arkadaşlar. Neye? Bu e, doktorun yani kendisine sunduğu e, resultata, yani ne resultat? E, test sonuçlarını görünce arkadaşlar. Beate will schreien. Schreien arkadaşlar böyle çığlık atmak istemek anlamında. Çığlık atmak. Beate çığlık atmak istiyor. Doch sie beherrscht sich. Yani kendisini de bastırmak istiyor aynı zamanda. Yani tutmak istiyor. Die Resultate sind falsch. Yani bu sonuçlar yanlış. Sie müssen falsch sein. Siz diyor yanlış olmalısınız. Etwas anderes ist nicht möglich. Bunun dışında diyor başka bir şey imkansız. Etwas, etwas anders yani bunun dışında başka bir şey ist nicht möglich. Yani mümkün değildir. Ich habe meinen Mann nie betrogen. Nie. Ben diyor eşimi yani kocamı arkadaşlar hiç aldatmadım. Hiç betrogen aldatmak. Wir leben seit zehn Jahren zusammen. Biz diyor on yıldan beridir birlikte yaşamaktayız. Wir leben seit zehn Jahren. Seit zehn Jahren on yıldan beri. on yıldan beri birlikte yaşamaktayız. Ich liebe ihn. Ben onu seviyorum. Diyor arkadaşlar. Şöyle şunu da yukarıya götüreyim. Evet. Değerli arkadaşlar, klavyenin e, yön tuşlarıyla yani sağ sol tuşlarıyla ileriye geriye gidiyorum. Evet. E,
Die Resultate sind falsch.
şöyle durduralım.
Sie müssen
Hı, hı. Evet, e, geriye geldik. Burada arkadaşlar ich sehe in Ihrer Reaktion. Burada demek ki arkadaşlar doktor konuşuyor. Diyor ki ich sehe in Ihrer Reaktion. Yani ben sizin diyor bu reaksiyonunuzu görüyorum. Dass Sie Ihren Mann lieben. Yani ben sizin bu e, yani kocanızı sevdiğiniz e, kocanızı sevdiğinizi gösteren bu reaksiyonunuzu anlıyorum, görüyorum. Aber auch an seiner, dass sie, dass er sie liebt. Aynı zamanda diyor kocanızın da yani sizi sevdiğinizi görüyorum. Yani bu reaksiyonda görüyorum diyor arkadaşlar doktor. Das ist schön zu sehen. Yani bu gerçekten diyor çok güzel bir şey. Yani bunu görmek çok güzel bir şey. Paar wie sie werden in der heutigen Zeit. Paar. Paar arkadaşlar çift demek. Yani çiftler. Wie sie werden. Yani sizin gibi çiftleri arkadaşlar. In der heutigen Zeit.
Immer seltener. Yani sizin gibi diyor bu çiftleri diyor günümüzde in der heutigen Zeit yani günümüzde ya da son günlerde arkadaşlar yani görmek çok seltener. Seltener ne? Yani çok e, az yani çok az rastlanır. Çok az rastlanır. Yani sizin gibi bu çiftlere günümüzde çok az rastlanır demek istiyor arkadaşlar. Burada tekrar ben geliyorum geriye taraf. Evet. Burada Amadeus konuşuyor arkadaşlar. Diyor ki aha, in ihren Augen ist alles selten. Sizin diyor gözünüzde her şey az rastlanır. Die Paare, die sich lieben, birbirini seven çiftler. Die Paare, die sich gegenseitig betrügen, birbirine karşılıklı olarak aldatan çiftler diyor görmek diyor sizin gözünüzde az rastlanan şeylerdir arkadaşlar. Alles selten. Unglaublich, inanılmaz. Sagen Sie mir, was normal ist. O zaman diyor bana diyor normal olan şey nedir söyleyebilir misiniz? Sagt Amadeus. Amadeus diyor arkadaşlar. Es gehört nicht zu meinen professionellen Kompetenzen, Normalität zu definieren. Burada bayan doktor konuşuyor arkadaşlar. O da diyor ki yani diyor normal olan şeyi yani definire etmek yani definieren yani tespit etmek benim diyor yani mesleki yeteneğimin diyor dışındadır. Es gehört nicht zu meinen professionellen Kompetenzen. Yani bu benim mesleki e, yeterliliğime diyor ait bir şey değildir. Yani neyin normal olup olmadığını kabul etmek demek istiyor burada hem e, doktor bayan. Sonra Amadeus tekrar konuşuyor arkadaşlar. O zaman diyor ki erlauben Sie mir Ihren, Ihren Kompetenzen zu zweifeln. O zaman diyor bana diyor sizin bu sahip olduğunuz mesleki yeterliliğiniz hakkında zweifeln yani şüphelenmeme izin verin. Erlauben Sie mir, erlauben Sie mir izin verin. Aynı zamanda diyor ki erlauben Sie mir aynı zamanda bana ebenfalls zu gehen. Yani bana diyor gitmeme de diyor izin verin diyor. Yani gitmeme de izin verin. Ich vermute, tahmin ediyorum ki es ist mal wieder ein sehr seltener Fall. Yani tahmin ediyorum ki e, yine diyor e, çok az rastlanır bir olay. Ein betrogener Ehemann. Yani bir aldatılmış bir kocanın aldatılmış bir kocanın evet verlässt ihr Büro yani sizin büronuzu terk etmesi verletzt und tief traurig. Yani derin şekilde yaralanmış, aldatılmış bir kocanın diyor sizin büronuzdan diyor ayrılması da diyor arkadaşlar yani tahmin ediyorum ki az rastlanılan bir şey sizin için demek istiyor burada. Bemerkt Amadeus, Amadeus belirtti şeklinde. Değerli arkadaşlar yani görüyorsunuz e, hani bu anlamlandırma işi biraz zor. Hani cümleyi tam okumak lazım. Ama ben burada elimden geleni yapmaya çalışıyorum size bir fikir vermesi açısından. Buradan devam ediyorum. Beate steht auf. Bu arada Beate arkadaşlar ayağa kalkıyor. Stellt sich vor die Tür. E, yani kendisine kapısının, kapının önünde mesela duruyor arkadaşlar. Und sagt ve söylüyor. Yani stellt sich vor der Tür yani kapının önünde duruyor.
Ve diyor ki es muss ein Fehler geben. Glaub mir, mein Schatz. Yani kocasına diyor, Amadeus'a diyor ki aşkım, aşkım inan bana mutlaka bir hata vardır. Fehler, hata. Ich weiß nicht welche, aber da ist einer. Yani neyin hatalı olduğunu bilmiyorum ama mutlaka yani bir, bir yerde bir sıkıntı var. Ich hatte nie einen Geliebten. Benim bir yani sevgilim yok. Nie ein Verhältnis mit einem anderen Mann. Yani başka bir adamla bir ilişkim yok. Ein Verhältnis, Verhältnis ilişki arkadaşlar. Nie ein Verhältnis mit einem anderen Mann. Yani benim başka bir adamla bir ilişkim yok. Glaub mir, inan bana. Felicita ist genauso sicher deine Tochter wie meine. Yani bu Felicitas dedilen çocuk arkadaşlar yani diyor ki yani senin kızın olduğu kadar benim kızımdır da. Yani benim kızım olduğu kadar senin kızındır da demek istiyor arkadaşlar. Yani ikimizin çocuğudur demek istiyor. Arkadaşlar buradayım. Ya. Das ist es ja gerade was sagt der Hilde Fresenius. Bu Hilde Fresenius arkadaşlar bunların doktoru. Evet. Bayan Hilde yani Doktor Hilde Fresenius dedi ki das ist es gerade. Yani söylenmesi gereken daha başka şeyler de var. İşte derken burada arkadaşlar cümlesi bitiyor. Bu da mesela burada e, Amadeus tekrar mesela ciddi bir şekilde söylüyor. Bakın burada bemerkt Amadeus erneut. Bemerkt yani belirtiyor yani erneut, erneut arkadaşlar yani ciddi şekilde, ciddi şekilde Amadeus yani diyor ki Sie wollen uns sagen, natürlich ist dies wieder ein sehr, sehr seltener Fall. Seltener Fall. Yani siz de, siz bize Sie wollen uns sagen, siz bize demek istiyorsunuz ki bu olay yani çok çok az rastlanır bir olay mı? Dass meine Frau nicht die Mutter von Felicitas ist. Yani benim hanımım, yani benim karım, meine Frau, benim eşim, yani bu Felic yani Felicita'nın yani annesi değil midir? Amadeus ciddi bir şekilde arkadaşlar bunu belirtiyor. Evet. Burada genau so, genau das ist es, genau das ist es. Tümüyle öyle. Yani tam anlamıyla öyle. Die Analysen sind klar. Yani bu incelemeler gerçekten diyor, yani açıkça söylüyor. Sind klar, açık, açıktır. Ihre Frau ist nicht die Mutter von Felicitas. Yani eşiniz Felicita'nın annesi değildir. Das müssen Sie mir erstmal erklären. Das müssen Sie mir erst einmal erklären, sagt Beate. Beate de diyor ki arkadaşlar yani bunu önce söylemem, önce söylemiş olmanız gerekirdi. Das müssen Sie mir, bunu bana önce söylemiş. Erst, önce einmal erklären. Bunu bana, bunu bana önce yani ilk başta açıklamanız gerekirdi diyor arkadaşlar. Sie nimmt sichtbar ihre ganze Kraft zusammen. Yani yani görülebilir bir şekilde kendisi tüm gücünü toplamış arkadaşlar. Um nicht die Kontrolle über sie zu verlieren.
Um nicht die Kontrolle über sich zu verlieren. Yani kendi, yani kendi kontrolünü kaybetmemek için arkadaşlar, yani gözle görülür bir şekilde yani bu Beate denilen bayan sie nimmt sichtbar, yani gözle görülür bir şekilde ihre ganze Kraft zusammen, yani tüm gücünü böyle eliyle toplamış arkadaşlar. Yani kendini ayakta zor tutuyor. Evet. Yani kaybetmemek için, yani kontrolü kaybetmemek için zor tutuyor. Verlieren arkadaşlar kaybetmek anlamında. Evet. Buradan devam edelim. Weder ihre D N A noch die ihres Mannes stimmt. Yani diyor sizin bu D N A'nız arkadaşlar ne? Ne senin kocanın D N A'sı mesela tutuyor bunu. Weder ihre D N A noch die ihres Mannes. Ne senin D N A'n ne de kocanın D N A'sı. Stimmt mit von der Felicitas überein. Überein. Yani ne senin ne de kocanın diyor D N A örnekleri Felicita'nın D N A örnekleriyle eşleşmiyor. Überein eşleşmek anlamında. Wir haben nochmal Kontrolli, Kontrollanalysen durchgeführt. Biz diyor bir kere daha mesela e, yani testleri mesela gerçekleştirdik. Es ist eine wissenschaftliche Feststellung. Bu aynı zamanda artık wissenschaftlich yani arkadaşlar bilim, yani bilimsel olarak mesela e, kanıtlanmıştır. Yani testler meydana yapılarak mesela kanıtlanmıştır. Feststellung ortaya çıkartılmıştır. Sie sind nicht die biologischen Eltern ihrer Tochter. Siz diyor kızınızın, ihrer Tochter, kızınızın yani biyolojik e, ailesi değilsiniz. Yani annesi babası değilsiniz diyor. Değerli arkadaşlar devam ediyorum. Evet. Burada mesela e, schreien beide Eltern im Chor, yani orada işte anne baba arkadaşlar böyle bir koro şeklinde, im Chor yani koro şeklinde ikisi birden arkadaşlar. Das ist unmöglich. Yani bu mümkün değil. Bu mümkün değil. Bu inanılmaz diyor arkadaşlar. Nein. Hayır. Um, eigentlich doch. Burada mesela Doktor Fresenius arkadaşlar kekeliyor. Yani kekeliyor, bir şeyler söylemek istiyor. Stottert, stottert kekelemek anlamında. Alle drei stehen vor der Tür. Yani bu üçü de yani e, Beate, Amadeus ve doktor hepsi kapının önünde duruyor. Die zum Wartezimmer führt. Yani bu oturma odasına, yani laboratuvardan çıkıp oturma odasına yönelen diyor o kapının önünde üçü de birlikte duruyorlar arkadaşlar. Burada bölüm devam ediyor. Ona da bir bakalım. Hı. Evet. Burada son sayfamız. Doktor diyor ki Ich rate Ihnen dringend, size acil şekilde öneriyorum. Zu Ihrem Hausarzt zu gehen. Yani bu hani Der Hausarzt arkadaşlar, yani aile, aile doktorunuza danışmanızı, aile doktorunuza gitmenizi mesela acil bir şekilde tavsiye ediyorum. Oder zu einem Therapeuten, Therapeuten yani Therapeuten, yani bir terapi almanızı mesela tavsiye ediyorum. Sie brauchen jemanden, der sie in dieser schwierigen Situation begleitet. Sie brauchen jemanden, der sie in dieser schwierigen, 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 schwierigen Situation, Situation begleitet. Yani diyor ki size arkadaşlar, yani sizin diyor bu kötü durumda, yani schwierigen Situation, bu kötü durumda size diyor eşlik edebilecek diyor birine ihtiyacınız vardır diyor. Sie brauchen jemanden. Evet, birine ihtiyacınız vardır ki sie in dieser schwierigen Situation begleitet. Size bu zor durumda eşlik edecek birine. Aber bitte vergessen Sie niemals. Fakat diyor e, hiçbir şekilde unutmayın. Erstens, ilk önce, die Eltern eines Kindes sind diejenigen, die es lieben und aufziehen. Yani die Eltern eines Kindes. Yani bir çocuğun annesi babası her kim olursa olsun arkadaşlar, ilk başta onu, onu mesela sevmeli ve ona dikkat etmeli. Aufsehen, ona dikkat etmeli. Und zweitens, ikinci olarak, gibt es überhaupt kein Problem, gemeinsam ein Kind zu bekommen. Aynı zamanda diyor sizin de diyor yani normal bir çocuk doğurabilmeniz için überhaupt kein Problem. Hiçbir probleminiz yok. Und zweitens gibt es überhaupt kein Problem. Überhaupt kein Problem. Sizin diyor hiçbir probleminiz yok. Gemeinsam ein Kind zu bekommen. Yani birlikte bir çocuk doğurmanın hiçbir probleminiz yok. Yani birlikte bir çocuk doğurmak için hiçbir probleminiz yok. Değerli arkadaşlar, devam ediyorum. Doktor Hilde Fresenius reicht zuerst Beate und dann Amadeus die Hand. Yani bu Doktor Hilde Fresenius arkadaşlar önce Beate'nin elini tutuyor, sonra Amadeus'un elini tutuyor. Sonra diyor ki Auf Wiedersehen und alles Gute. Yani tekrar görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Und alles Gute. Her şey gönlünüzce olsun. Wortlos verlässt das Ehepaar das Labor. Bu arada arkadaşlar işte bu anne baba yani Amadeus ve Beate yani hiçbir şey söylemeden, wortlos hiçbir şey söylemeden e, laboru yani laboratuvarı arkadaşlar terk ediyorlar. Yani oradan ayrılıyorlar. Evet. Ve Kapitel dört, bunu farklı bir bölümde yani farklı bir videoda ayarlamaya çalışacağım arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, bir anlamlandırma çalışması yaptık. Ama bu anlamlandırma çalışması dediğim gibi işte benim bir çevirimden ibaret. Yani başka insanların çevirisi daha farklı olabilir. Tabii ben bakıyorum, okuyorum, hemen çevirmeye başlıyorum arkadaşlar. Üzerinde çok fazla çalışmıyorum. Üzerinde çok fazla çalışsam daha fazla mesela yani Türkçe anlamlandırmasını daha fazla genişletebilirim.
Ama ben en azından mesela size böyle bir öpücük, bana da bir pratik, e, size bir ipucu, bana da bir pratik olması açısından mesela böyle bir çalışmanın içerisine giriyorum. Şimdi tekrar ne yapıyorum arkadaşlar? Başa geçiyorum ve e, dinletmeye çalışacağım arkadaşlar. Bu tekrarla birlikte en azından mesela benim bu Türkçe anlamlandırmama siz de mesela metne bakarken ve duyarken bir anlamlandırma katabilirsiniz. Bu da sizin mesela öğrenmeniz konusunda bir adım ileriye gitmenizi sağlayacaktır.
Halten mich wohl für einen Idioten. Herr Selig, lassen Sie mich ausreden.
Evet.
Sehr aufmerksam zu.
Evet, başlıyoruz arkadaşlar tekrar. Bu bölümü tekrar etmeye.
Kapitel drei.
Evet.
Beate will schreien, doch sie beherrscht sich. Die Resultate sind falsch. Sie müssen falsch sein. Etwas anderes ist nicht möglich. Ich habe meinen Mann nie betrogen. Nie. Wir leben seit zehn Jahren zusammen. Ich liebe ihn. Ich sehe an ihrer Reaktion, dass sie ihren Mann lieben, aber auch an seiner, dass er sie liebt. Das ist schön zu sehen. Paare wie sie werden in der heutigen Zeit immer seltener. Aha, in ihren Augen ist alles selten. Die Paare, die sich lieben, die Paare, die sich gegenseitig betrügen. Unglaublich. Sagen Sie mir, was normal ist, sagt Amadeus. Es gehört nicht zu meinen professionellen Kompetenzen, Normalität zu definieren. Erlauben Sie mir, an Ihren Kompetenzen zu zweifeln und erlauben Sie mir ebenfalls zu gehen. Ich vermute, es ist mal wieder ein sehr seltener Fall. Ein betrogener Ehemann verlässt Ihr Büro, verletzt und tief traurig, bemerkt Amadeus. Beate steht auf, stellt sich vor die Tür und sagt, es muss einen Fehler geben, glaub mir, mein Schatz. Ich weiß nicht welcher, aber da ist einer. Ich hatte nie einen Geliebten, nie ein Verhältnis mit einem anderen Mann. Glaub mir, Felicitas ist genauso sicher deine Tochter wie meine. Das ist es ja gerade was, sagt Doktor Hilde Fresenius. Sie wollen uns sagen, natürlich ist dies wieder ein sehr, sehr seltener Fall, dass meine Frau nicht die Mutter von Felicitas ist, bemerkt Amadeus erneut. Genau das ist es. Die Analysen sind klar. Ihre Frau ist nicht die Mutter von Felicitas. Das müssen Sie mir erst einmal erklären, sagt Beate. Sie nimmt sichtbar ihre ganze Kraft zusammen, um nicht die Kontrolle über sich zu verlieren. Weder ihre D N A noch die ihres Mannes stimmt mit der von Felicitas überein. Wir haben nochmal Kontrollanalysen durchgeführt. Es ist eine wissenschaftliche Feststellung. Sie sind nicht die biologischen Eltern ihrer Tochter. Das ist unmöglich, schreien beide Eltern im Chor.
Nein, ähm, eigentlich doch, stottert Doktor Fresenius. Alle drei stehen vor der Tür, die zum Wartezimmer führt. Ich rate Ihnen dringend, zu Ihrem Hausarzt zu gehen oder zu einem Therapeuten. Sie brauchen jemanden, der Sie in dieser schwierigen Situation begleitet. Aber bitte vergessen Sie niemals: Erstens, die Eltern eines Kindes sind diejenigen, die es lieben und aufziehen. Und zweitens gibt es überhaupt kein Problem, gemeinsam ein Kind zu bekommen. Doktor Hilde Fresenius reicht zuerst Beate und dann Amadeus die Hand. Auf Wiedersehen und alles Gute. Wortlos verlässt das Ehepaar das Labor. Kapitel vier.
Evet. Değerli arkadaşlar, bu bölümü de artık bitirdik. Dördüncü bölüme geçeceğiz. Ee, ne yaptık arkadaşlar? İki de, üç defa tekrar yaptık. İlk başta sesi dinlettim. Sonra ben Türkçe anlamlandırmasını yaptım. Daha sonrasında tekrar sesi dinleterek hem metni okuduk. Ee, üç bir, yani üç şeklinde bir tekrar gerçekleştirdik. Yani inşallah yararlı olmuştur. Benim için büyük yararı var arkadaşlar. Ee, tekrar başka bir bölümde, yani bir sonraki bölümde, dördüncü bölümde tekrar görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Herkese kolaylıklar diliyorum. Muş'tan herkese sevgiler, saygılar, selamlar.